Turda Erdoğan'ı mı desteklersiniz?
Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan kalırsa demiştik ama başımıza gelmeyen kalmadı. İlk defa da burada söylüyorum. Yani o kadar ciddi tepkiler oldu ki biz de şaşırdık. Mesela özellikle Konya'da, Konya teşkilatlarımızda bu sözümüzden dolayı rahatsız olanlar oldu. E, partimizin içinde bu konuda rahatsızlıklar oluştu. Yani biz de öyle bir noktaya geldik ki şu anda artık söyleyeceğimiz böyle bir şey olsa bile biz Tayyip Erdoğan'a destek olmayacağız. Biz her iki adayı da kendi e, haline bırakıp belki de hiçbirine oy vermeyeceğiz deme noktasına geldik. Yani bu aslında iktidarın
Size ikinci turda Tayyip Erdoğan'ı destekleriz ifadeniz için teşkilatlarınızdan tepki geldi.
e,
Çok önemli bir şey sonuçta hani on...
çok önemli bir şey. Teşkilatlarımızın içinde yadırgayanlar oldu ama daha ziyade üyelerimizden ve e, bizi destekleyen, bize gönül verenlerden, bunu tabii sosyal medya aracılığıyla da birebir de de görüyoruz. Anadolu'yu gezdiğimiz zaman da görüyoruz. Bu çok önemli bir şey. Şöyle, yani AK Parti'nin oylarındaki erimeyi ve Tayyip Bey'in de aslında şahsi Cumhurbaşkanlığı noktasındaki e, aslında oylarının erimesini gösteren bir şey. Hele hele mesela Konya'da bunun olması, yani bundan beş sene önce baksanız e, Konya'dan hiç böyle bir şey beklemezsiniz. E, ama şu anda e, Kılıçdaroğlu'yla Tayyip Bey dahi kalsa gene de Tayyip Bey'e vermeyelim, biz ikisine de vermeyelim deme noktasına e, insanlar gelmişler. Bunu gerçekten de bu kadar olacağını biz de beklemiyorduk.
O zaman böyle bir şey olursa siz iki tarafı da desteklemez, desteklemeyeceksiniz ikinci turda.
Öyle bir yol izlemek daha hayırlı olacak, öyle gözüküyor. Ancak tabii asıl söylenmesi gereken inşallah ikinci tura da biz kalırız. Ee, ve kendimize oy vermiş oluruz. En güzeli o tabii. Onun için de gayret ediyoruz. Bütün gücümüzle, üyelerimizle, teşkilatlarımızla ciddi bir gayret içerisindeyiz. İnşallah ikinci tura da biz kalırız ve kendimize vermiş oluruz.